Tekrardan merhaba. Zaten az önce giydiğim kıyafetleri gördünüz. Şimdi bu ay içinde ve geçtiğimiz ayda yaptığım alışverişi göstereceğim size. Uygun fiyatla ne kadar çok alışveriş yapılabilir? Bunu da biraz kanıtlamış olacağım açıkçası. Biliyorsunuz korona sürecinden dolayı dışarı çıkma gibi bir durumumuz olmadı. Yani zaten alışverişi düşünecek ya da kıyafet alacak, satacak gibi bir şeyimiz yoktu. Canımızın derdine düşmüştük. Ben de geçen telefon almaya çıktım ve orada da birkaç ürün aldım. İnternetten sipariş ettiğim birkaç ürün vardı. Onları sizinle paylaşacağım. Umarım sizin için de faydalı olur. Şimdi ilk önce en gözde olan şeyden başlıyorum. Bir sarı pantolon aldım. Sarı pantolon bayağıdır istiyordum. Denk gelmişken geçen aldım. Bunu Instagram'da bir butikten aldım. Şöyle bir pantolon. Ben pantolonda da üstte de small giyiyorum ama kalıba göre değişkenlik gösterebiliyor. Şöyle bir şey. Bilmiyorum tam görüyor musunuz ama paçaları da böyle bayağı bol. Duruşu falan çok güzel. Ben böyle aşırı yüksek bel pantolonları çok daha fazla seviyorum. Ve bunu aldığım ve videoda da gördünüz zaten bütün kıyafetlerle giyebilirim. Yani bütün renge gidecek bir pantolon bence. Yani siyah, beyaz, kırmızı, turuncu, yeşil, mavi, bordo her renge gidecek renk olduğunu düşünüyorum. Hesabın adını soracak olursanız da W ile W A F bla bla bir şey. Instagram'da zaten fotoğrafım var bu pantolonda. Oraya etiketlerim, hatta Instagram'dan bakabilirsiniz. Instagram ismim Rahime Çırak. Bu arada bir tane pantolon aldım. Bir tane daha pantolon beğenmiştim ama tükendiği için onu alamadım.
Onun dışında bir tane lila pantolon beğenmiştim Trendyol'dan. Onu da sipariş etmedim. Herhalde bitmişti, hatırlamıyorum net olarak. Bir yeşil, bir de lila pantolon istiyorum. Ee, ve bir tane daha vardı. Onu tam hatırlamıyorum rengini şimdi ama her neyse, acelem yok. Şimdi kıyafetlere geçmek istiyorum. Bu arada kıyafetleri videoda gördünüz. Kıyafetlerin etiketini çıkarmadım. Çünkü size gösterirken fiyatlarını da söylemek istedim. Çünkü en çok bunlar merak ediliyor. Yani bu kıyafetleri almış, şuradan buradan almış ama ne kadar almış diye. Ben de mesela bu tarz videoları izlediğim zaman merak ederim açıkçası. O yüzden e, kıyafetlerin etiketleriyle videoyu çektim. Ve hala etiketlerini çıkartmadım. Yıkanmadı zaten kıyafetler bu arada. Etiketleri falan şey olmasın diye, kötü olmasın diye yıkamadım. Şimdi teker teker kıyafetleri de gösterip fiyatlarını paylaşacağım. Şu var. Bu da mesela her şeyle gidebilir. Şurasını düzeltelim. Yani her renkle gidebilir. Bu tarz şeyleri çok seviyorum. Çünkü bayağı kurtarıcı oluyor. Bunu on sekiz liraya almışım. Ambar diye bir mağaza var İzmir'de. Bu sanırım Ankara'da falan da var bu mağazadan. Tam bilmiyorum ama yanlış hatırlamıyorsam öyle. Çünkü bende biraz fazla unutkanlık var. on sekiz lira yani, düşünebiliyor musunuz? on sekiz liraya şunu alıp her renk pantolonunuzda giyebilirsiniz. Sonra şöyle beyaz bir tişört aldım. Beyaz tişört, siyah tişört. Bunlar zaten her zaman kurtarıcı oluyor biliyorsunuz ki. Bir de bunların kumaşları o kadar güzel ki pamuk sanırım. Baya böyle şey, e, yumuşak yani. Güzel kumaşı. Bunu da on dört liraya almışım ve yani şu an ne bileyim böyle Zara'da ya da Zara bünyesinde olan bir mağazada satılsa şu altmış liradan aşağı olmaz diye düşünüyorum. Çünkü onların gibi kalitesi var. Böyle. Sonra şöyle bir yeşil tişört aldım. Bu da böyle tiril tiril denir ya. Tam o tarz böyle kumaşı. Yumuşacık, pamuk gibi. Biraz böyle şeye çok müsait. Hani bir yere takıldığı zaman buraları tiftik tiftik oluyor ya kıyafetlerin. Yani üst kısımlarında tiftik tiftik oluyor. Anlatabildim mi bilmiyorum ama o tarz bir kıyafet. Yani özenle giyildiği zaman bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu da su yeşili deniyor herhalde. Mint yeşiliymiş. Bu da on sekiz liraya aldım. Şöyle bir bluz. Sonra onun kiremit rengini aldım. Bu da çok güzel. Ya kumaşları inanılmaz güzel. Keşke dokunabilseniz ve anlasanız. Yani yumuşacık böyle, bilmiyorum görünüyor mu ama bayağı güzel. Bunun fiyatı da on sekiz lira. Şöyle bir tişört. Zaten üstümde gördünüz. Ee, bu üstümdeki tişörtü de bu arada aynı yerden aldım. Ambardan aldım. Bunu da bakayım kaç almışım. Bunu da on beş liraya almışım. Şöyle.
Diğer aldığım ürünlere geçelim. Ha, şu tişört de var. Siyah tişört. Siyah tişört de her zaman kurtarıcı. Bu tişört değilmiş bu arada. Uzun kollu olan üst. Şöyle bir şey. Bu da sade siyah bir uzun kollu üst. Bu da bayağı bir kurtarıcı bir parça. Her pantolon rengine gidecek bir ürün. Bunu da on yedi doksan, on sekiz liraya almışım. Şöyle bir bluz. Bu arada dışarıdan ses gelmesin diye camı kapattım ve birazdan buharlaşabilirim. Sonra aldığım çantalara geçeyim. Şu çantayı aldım dolap uygulamasından. Bu çantayı dolap uygulamasından kargo dahil on dört on beş liraya falan aldım. Yani o civarda bir şeydi. Şu anda telefonum şarjda, hatta bakayım kaça aldığımı. Aynen, bu çantayı kargo dahil on dört liraya almışım. Gerçekten mükemmel. Ben şey yapıyorum. Dolap uygulamasını bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama daha önceki videolarımda falan da bahsetmiştim. İkinci el kıyafet alım satım uygulaması. Ben yıllardır kullanıyorum bu tarz uygulamaları. İlk hatta Moda Cruise'la başlamıştım. Gardırops var, Zebramo vardı. Zebrama'yı bayağıdır kullanmıyorum. Gardırops'tan da en son hani bir şeyler satmayalı bayağı zaman oldu ama en son bir gözlük sipariş etmiştim. Gelmedi. Ondan sonra birazdan birkaç ürün göstereceğim. Onları da aldığım yeri söyleyeceğim. Gardırops'tan aldım. Dolaptan çok fazla alışveriş yapıyorum. Bu arada ikinci el uygulamadan alışveriş yapmanın şöyle bir avantajı var. Mesela bir ürün görüyorsunuz. Atıyorum yüz lira. Onu favlıyorsunuz. Sonra böyle zaman zaman indirimler falan oluyor. Takip ettiğiniz zaman illaki indirimlere falan da denk geliyorsunuz. yüz lira yerine yetmiş seksen liraya ya da elli altmış liraya bile alabiliyorsunuz bir ürünü. O yüzden tavsiye ederim. Yani illa alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Belki almak istemeyebilirsiniz ama e, kullanmadığınız kıyafetleri falan da satabilirsiniz. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle e, bu çantayı gösterdim. Şimdi diğer çantaya geçiyorum. Bu çantayı aldım. Bu arada beyaz çanta biraz kullanılmıştı ama bu hiç kullanılmamış. Etiketli bir ürün. Bunun markası da Nafısa yazıyor ama bilmiyorum nasıl bir şey. Bu internette daha güzel duruyordu. Yani sitede daha güzel görünüyordu ve şey e, küçük diye tahmin ettik biz kardeşimle. Geldikten sonra ne kadar büyükmüş falan dedik. Bu da mesela her renkle kombin edilebilir bir çanta. Bunun içinde hala şey gazeteleri falan duruyor. Bir de bunun herhalde kol askısı var. Ona bakmadım ama yok, yanlarında yeri var. Kol askısı yokmuş. Böyle bir çanta. Bunda ne kadar aldığımı hemen söyleyeyim. Bu çantayı da yine kargo dahil on beş liraya almışım. Etiketli olmasına rağmen düşünün.
Şu çantayı aldım. Bu çantaya gerçekten böyle dibim düştü. Bayıldım. Ve bu çantayı da favlayalı böyle bir iki ay falan olmuştu. Bu da etiketli bir ürün zaten. Hatta şey, satıcı Yunanistan'dan aldım ama hiç kullanmadım falan demişti. Şöyle bir çanta ve bayağı bir gözü var. Yazın için aşırı derecede tatlı gidecek bir çanta. Bunu da zaten videoda gördünüz. Bu çantayı da ne kadar aldığımı hemen söyleyeyim. Kargo dahil yirmi liraya almışım bu çantayı da. Şu gözlüğü aldım. Böyle aynalı bir gözlük. Çok böyle şey değil, kaliteli bir gözlük değil ama kurtarıcı bir gözlük. Şöyle aynalı bir gözlük. Bu gözlüğü kaç almışım onu da söyleyeyim. Gözlüğü de kargo dahil on üç liraya almışım. Sonra şu bu senenin çok çok modası olan şu baget. Baget miydi ya bunların adı? Hatırlamıyorum adını ama bu şapkaları aldım. Bu şapkaların da tanesi yirmi beş liraydı sanırım. İki tanesini elli liraya falan aldığımı hatırlıyorum. Gardırop'tan aldım bunu. Şu an onun fiyatına bakamayacağım çünkü giriş yapmam falan gerekiyor. Böyle bir şapka ama bu şapka benim istediğim gibi durmadı tam olarak bende. O yüzden bu şapkaları e, dolap uygulamasından satışa koyabilirim. Bu arada dolap uygulamasında da ismim Rahime Çırak. Instagram adım da Rahime Çırak. Hepsi aynı. Bir de şu renk şapka. Bunlar böyle her renk, yani şu özellikle bu her renge gider diye falan aldım ama bilmiyorum, benim istediğim gibi durmadı yani. Ya da alışkın olmadığım için beğenmedim, bilmiyorum. Bu da böyle bir duruşa <laughs> sahip. Bunların ikisini işte elli liraya falan aldım. Sonra e, şu Vans'ları aldım. Bu Vans'ları gerçekten aşırı uygun fiyata aldım ve ne kadar temiz olduğuna şöyle bir yakından bakın. Normalde hani bu tarz şeyler almak çok riskli oluyor. Ama ben bu ürünleri çok temiz aldım. E, orijinal Vans bu arada. Şöyle tekrardan yakınlaştırayım. Bunları da kaça aldım? Kargo dahil otuz iki liraya almışım. Düşünün yani nasıl yakaladığımı. Yani tabii bundan önce yaptığım bir sürü alışveriş var benim bu arada. Şöyle göstereyim size. Yüklensinler. Bir dakika. Açılsın bir. Şöyle göstereceğim. Net görünüyor bilmiyorum ama Yani yıllardan beri kullanıyorum. Bunlar hep aldım, sattığım falan şeyler. Ürünler. Bunları Instagram'dan sipariş ettim. Bu kılıfçının yeri Bostanlı'da, İzmir'de olanlar için söyleyeyim. İzmir Bostanlı'da ve dünyanın en güzel, en kaliteli kaplıkları. Şöyle, normalde Apple'da bu kalitede bir kaplığın fiyatı yüz doksan lira falan. Bana bunu bir telefoncu söylemişti. Hatta dedi ki git dedi karşıya sor dedi, Apple'ın kendi yerine dedi. Sadece dedi etiketi olduğu için dedi. Hani amblemi olduğu için dedi o fiyata. Bana bir tane kaplık hediye etmişti yedi Plus kullanırken. Sarı renk bir e, kaptı. Aynı bunun kalitesindeydi. Sonra ben Instagram'da gezerken bu kapçıyı keşfettim. Bu da şeyde Bostanlı'da e, Bim'le Ambar'ın ilerisinde Fon T R mi? Fon telefoncu mu? Puhone falan da yazıyor. Yani İngilizce olarak yazıyor. O şekilde gidip bulabilirsiniz. Tam böyle Bostanlı'nın merkezinde. Bunların ben beş tanesini yüz liraya sipariş ettim. yüz liraya aldım. Bir de diğer rengi de şu. İnanılmaz güzel yani, bilmiyorum anlatabiliyor muyum şu anda ama böyle dışı pamuk gibi ya. Çok güzel. Bilmiyorum, çok aşırı memnunum bu kaplardan da, kılıflardan da. Onun dışında da şöyle e, yüz yıkama köpüğü falan almıştım. Bunu alalı da oluyor bir, yani bir buçuk ay falan olmuştur, belki daha fazla olmuştur. Tam hatırlamıyorum. Bir de beni yazın kurtaran şu ürünler. Şu var ya, gerçekten mükemmel bir şey. Kıyafetten bu konuya nereden geldik diye sorarsanız bunları da almışken göstermek istedim. Çünkü ben bunları kullanıyorum ve aşırı memnunum. Şu ya, şu yani. Ben bundan aldım. Ee, görmüşken böyle üç dört tane birden falan alıyorum. Normalde bunların fiyatları on lira falandı. Sonra işte her şey zamlandığı için bunlar da zamlandı. yirmi lira falan oldu. İndirimde görünce de böyle fazla fazla almıştım. Yazın o kadar fresh oluyor ki ve çok güzel kokuyor. Kokusu aşırı derecede kalıcı. Ben mesela sıkıyorum, yirmi dört saat sonra hala aynı kokuyu alıyorum. Bir de çok fazla terleyen bir insan değilim. O konuda biraz şanslıyım o yüzden. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım unuttuğum bir şey olmamıştır. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Rahime Çırak adımla. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.